Selamlar. Bu videoda yine beğendiğim pluginlerden birisi olan ve çok sık kullandığım Oeksound'un Soothe 2 ismini pluginden bahsedeceğim. Bu plugin benim kullandığım diğer de-esser'ların epey önüne geçti. Çünkü çok güzel bir şekilde implement etmişler fikri. Ve vokallerimin neredeyse olmazsa olmaz olduğu gibi bazen masterlarda da kullandığım güzel bir plugin. Şimdi Soothe 2'nin bütün ayarlarına girmeyeceğim ama yaptığı şeyi kısaca göstermek için önce size vokali çalmak istiyorum.
Don't give me no lies, don't give me no chip. Any shit, I'm gonna bust your lip. I hit the floor, I cover my face. The borderline man on my case.
Evet, fark ettiğiniz gibi yaptığı şey vokal veya herhangi başka bir enstrümandaki yüksek rezonans gösteren frekansları hızlıca kısıp tekrar geriye bırakıyor. Yani bir nevi dinamik EQ gibi düşünüyorsunuz. Ama çok ince bantlara müdahale edebildiği için şuradan bakın sharpness'ını arttırayım.
Searchlights they were all around. How the hell we gonna reach this town?
Şimdi de-esser'lardan farkı şu. Gördüğünüz gibi bütün frekans spektrumunu kapsıyor. Ve siz bir Ç sesini, K sesini, Ş sesini mesela yumuşatmak istediğiniz takdirde onu ya manuel olarak girip volümünü kısıyoruz veya de-esser koyuyoruz. Ama de-esser'da şöyle bir durum var. De-esser size belli bir frekans aralığını kısmanız için bir araç sunuyor. Yani siz atıyorum diyorsunuz ki bana 3 ile 4 kHz arasını yakala ve kıs. Şu kadar kıs diyorsunuz. Fakat siz Ç ve T ve atıyorum K dediğiniz zaman sadece 3-4 kHz arasındaki o ana frekans, dominant frekans excite olmuyor. Onun bir de harmonikleri var. O yüzden Ç'leri, K'ları kısmak genellikle de-esser'larla çok zor. Onu manuel olarak editlemeyi öneriyoruz. Ama genelde kaçabilecek, işte duyulmamış olabilecek şeyleri yakalamak için Soothe'u kullanıyorum. Çünkü bu sadece o ana belirlediğimiz frekansı değil. Bakın ben mesela burada 2,5 kHz'i dinle demişim. 2,5 kHz'e hassas ol demişim. Threshold'unu yükseltmişim. Ama o sadece 2,5 kHz değil, yanlardaki frekansları da yakalıyor. Yani şu beyaz bantın, şu beyaz curve'ün içindeki her şeyi yakalamaya çalışıyor. Tekrar dinleteceğim.
Living, no way I won't try it again. I believe in the word of the shaman.
Şimdi bunun etkisini duyalım. Birazcık abartacağım etkiyi.
The way you treated, shameful disgrace.
Sanki sarhoşmuş gibi geliyor adamın sesi.
Gonna reach this town.
The way you treated, shameful disgrace. Giving, gotta find myself a new way of living. No way I won't try it again. Thinking under moonlight. So give me the cash, man, you be alright. You're gonna be alright. You're gonna be alright. What's your name, boy? Where'd you come from?
Mesela bakın watch derken ki etkiyi dinleyin.
What's your name, boy? Where'd you come from? Be alright. What's your name, boy? Where'd you come from? You're gonna be alright. You're gonna be alright. What's your name, boy? Where'd you come from?
Bakın Ç'yi yumuşattı. Mix'e koyalım. Mix'e koyduğumuz takdirde ne oluyor onu duyalım.
Can you speak English? No right from wrong. Don't give me no lies, don't give me no chip. Any shit, I'm gonna bust your lip. I hit the floor, I cover my face. The borderline man on my case. The searchlights, they were all.
Bakın şunu kısıyorum dediği bir delta ayarı var. Bu kulak tırmalayan frekansları azaltıyorum diyor. Ne kadar azalttı işte 3 desibel falan azaltıyor.
Bang the boy, you gotta go home. We took your phone, but you won't be alone. And now's the right to get
Vokallere dikkat edin. Özellikle slapback delay'li bir vokal var orada, distortion'lı kaydedilmiş. Onun etkisi çok daha bariz oluyor bunu kapattığım zaman.
you out of this place. The way you treated, shameful disgrace.
Veya bunu kapatalım mesela. Overhead'lerde nasıl olacak ona bakalım. Zaman zaman onun içinde kullandığım oluyor. Overhead'leri şarkının geneline mesela mix için ayarlıyorum ama sonra adam bir abanıyor crash ile. Bakalım. Bir de soloya.
Evet, gördüğünüz gibi üstleri çok güzel yumuşatıyor ve doğal geliyor. Yani tizlerini kaybetmeden, çünkü mesela şuralara dokunmuyor. 8-10 kHz arasında dokunmuyor mesela ama o işte crash'e vurduğu andaki 2,5 kHz, 3 kHz'leri böyle kulak tırmalayacak yerleri kısıyor. Bir diğer kullanım alanında benim bunu, eğer vokaller düşük frekanslardan söylüyorsa, bir erkek vokalse, orada bazen işte 150 Hz'lere düşen notalar, mesela atıyorum adam la'dan okuyor veya işte atıyorum sole düşüyor. Oralarda normalde EQ hareketleriyle bunu yapmamız lazım. Çünkü böyle hı yaptığı zaman o kompresörle EQ'muzda vesaire falan veya çok dynamic range'i yüksek diyelim mesela. Orada o Soothe düşük frekansları da yumuşatmamızı sağlıyor. Sadece üst frekansla değil. Mesela atıyorum bu vokalde var mı bakalım.
Sneaking under moonlight. So give me the cash, man, you be alright. You're gonna be alright.
Maalesef bu vokal biraz yüksek perdeden okuyor ama bunun EQ'larını biraz yumuşatarak muhtemelen
Right across to the other side. Sneaking under moonlight.
diyelim ki burası yüksek vokalin diyelim. Bunu kapatayım.
So give me the cash, man, you be alright. Take a trip on a boat ride. Right across to the other side. Sneaking under moonlight. So give me the cash, man, you be alright.
Gördüğünüz gibi o alt öğürme şeyini, frekansını, böyle öğürtü gibi gelen frekansı çok güzel kesiyor. O yüzden yani çok ekstrem bir şey yapmasa bile bu plugin'i ben mutlaka vokal kanallarımda açıyorum. Ve yani olmazsa olmaz pluginlerimden değil ama çok beğendiğim, çok kullanışlı bulduğum pluginlerden. Ucuz bir plugin değil, galiba 130 euro civarına almıştım ben bunu. Zaman zaman indirime giriyor ama çok popüler olduğu için ve bir sürü de ödül aldığı için de o kadar da indirime girmiyor. Biraz FabFilter gibi fiyatlandırma politikası. Yani Waves gibi 30 dolara alamıyorsunuz. Ama alabiliyorsanız yani mutlaka bulunmasında fayda var. Çünkü bazı durumlarda Soothe'dan başka işe yarayan bir şey olmuyor. Mesela geçen gün bir master'la uğraşıyordum. Orada geri vokaller, sağdan soldan gelen geri vokaller aşırı tiz geliyordu. Hatta size şöyle göstereyim. Bunun bir mid-side modu var. Burada bakın mod left right diyor ama stereo mod yani. Bunu mid side aldığımız zaman burada balance ayarı var ve istediğiniz frekansı seçip siz balansını sadece midlere veya sadece side'lara etki edecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Mesela atıyorum geri vokallerde böyle bir 2,5 kHz'ler çok öttüğü yerler var. Sadece geri vokalleri etkileyecek şekilde bunu kurup bırakabiliyorsunuz ve uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz veya mix'e geri dönmek zorunda kalmıyorsunuz. Veya atıyorum işte yanlar iyi ama vokallerde S'ler Ç'ler patlıyor. Mid moda alıyorsunuz. Ana vokalin S'lerini Ç'lerini yumuşatabiliyorsunuz. O yüzden aşırı faydalı bulduğum bazı kullanım alanları var. Evet, umuyorum bu da faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.